Arkadaşlar iyi günler. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Ee, bu soru hem bir altıgen sorusu, geometri sorusu, hem bir Pisagor sorusu, hem de aynı zamanda bir trigonometri sorusu. Şimdi trigonometrik olarak verilen yerden başlayayım isterseniz. Önce sekant iki yüz yetmiş artı x'in ne manaya geldiğini bir düşünelim. Sekant dediğimiz şey aslında bir bölü kosinüstür. bir bölü kosinüs iki yüz yetmiş artı x'i istiyor bizden. Şimdi trigonometriyi az çok biliyor musunuz? Ne kadar çalışıyorsunuz bilmiyorum ama bu, e, açı dönüşümlerinde doksan artı yüz seksen ve iki yüz yetmişlerde önemli. Ben kısaca şunu söyleyeyim. Eğer doksan veya iki yüz yetmiş ekleniyorsa kosinüsler sinüse dönüşecek. Yani bizden istediği şey aslında bir bölü sinüstür. E, ve iki yüz yetmiş derece döndüğü zaman negatif bölgeye gelir. Sinüs iki yüz yetmiş derece döndüğü zaman eksi bölgeye gelir. Bunu birim çember, birim daireden düşünebilirsiniz. Birim çember mantığını az çok şurada anlatayım. Ee, şöyle bir birim çember çizecek olursak burası x, burası y ekseni, x dediğimiz kosinüs ekseni, y dediğimiz sinüs ekseni. Biz herhangi bir yerde bir x değeri aldığımız zaman mesela burası kosinüs x olsun. Kosinüs x burası normalde pozitif bölgede ama iki yüz yetmiş derece biz bunu döndürürsek bir, iki, üç, gördüğünüz gibi dördüncü bölgeye geliyor. Dördüncü bölgede bunun sinüs değerini almamız gerekiyor. iki yüz yetmiş derecede sinüs değeri de negatif olduğu için sonuç negatiftir. Yani bir bölü iki kosinüs iki yüz yetmiş artı x aslında eksi sinüs x'tir. Onu söyleyeyim. Şimdi bu bir kenarda dursun. Biz bir bölü eksi sinüs x'i bulacağımızı söyleyeyim. Şimdi altıgende bir x açısı vermiş. Gördüğünüz gibi burada altmış derecelik bir yay var. Ee, ben öncelikle şu doğruyu bir tamamlamak istiyorum. Çünkü bir benzerlik uygulamamız gerekiyor. Şimdi buradan şurayı bir tamamlarsak. Şimdi bildiklerimizi bir uygulayalım. Ee, rastgele sayılar vereceğim. Şöyle sayılar vereceğim. Yani şurası bir birim olursa bir, bir daha ikidir. Altıgenin bir kenarı iki birim olacaktır. Ee, buradan ne düşünmemiz lazım? Ee, burası altmış derece. Burası da altmış derece. Şuralar doğrusal olduğu için bakın burada bir benzerlik var aslında. Z kuralından falan düşünebilirsiniz. Yani şurası da x derece. Ee, şimdi bire iki oran var. Normalde bu köşeden köşeye ortadan çizdiğimiz köşegenin de kenarın iki katı olması lazım. Altıgende az çok bunları biliyorsunuz. Yani F C'nin dört olması lazım. F C, e, dört birim olacak. Şimdi bire iki birim oranla bölüneceğiz. Burası o zaman, e, K ise burası üç K olması gerekiyor normalde. Şimdi toplamı dört K, pardon bire iki oranla bölünce burası iki K, toplamı üç K oluyor. Toplam üç K eşittir iki ise K dediğimiz sayının iki bölü üç olması lazım. iki K dediğimiz sayının da iki K dediğimiz sayının da bu durumda ne olması lazım?
Pardon, üç K iki değil, üç K dört ise, pardon gençler, yanlış yaptık. Çünkü iki K, K daha üç K, üç K'nın dörde eşit olması lazım. üç K eğer dört ise K dediğimiz sayının dört bölü üç olması lazım. K dört bölü üç ise iki K dediğimiz sayının da sekiz bölü üç olması lazım. Şimdi burada bir doksan derecelik bir açı çiziyorum. Onu da şu şekilde göstereyim. Ee, çünkü kenarları paylaştırmamız lazım, bölmemiz lazım. Şöyle bir dik indireyim buraya. Orada x'in karşısında bir dik üçgen oluşturabilmemiz lazım. Çünkü dik üçgen olmadan trigonometriyi uygulayamayız. Şimdi uzunlukları bir yazalım. Bildiğimiz uzunlukları. Evet, doksan, altmış, otuz üçgeni olacak. Burası altmış, burası otuz. otuzun, doksanın karşısı iki birimse otuzun karşısı bir birimdi. iki K'dan biri çıkarmamız lazım. Yani sekiz bölü üçten biri çıkartırsak geriye kalıyor beş bölü üç. Şuradaki uzunluğumuz beş bölü üç oluyor. altmışın karşısı da kök üç oluyor. Yine bir Pisagor uygularsak hipotenüsü bulmak için beş bölü üçün karesi artı kök üçün karesi yirmi beş bölü dokuz artı üçten bunu da bir dokuzla genişletirsek paydası bir olup yirmi beş artı yirmi yedi bölü dokuz karekökü ne yapar burada? Kök elli iki bölü üç sayısını verecek bize. Kök elli iki ikiye bölersek yirmi altı, bir daha ikiye bölersek on üç. Yani kök elli iki ile ben istersem iki kök on üç bölü üç diye yazabilirim. Evet, bizden ne istiyordu? bir bölü eksi sinüs A'yı istiyordu. Sinüs A'nın değerinin aslında iki kök on üç bölü üç olduğunu bulduk. Şimdi bunu bir bölü şeklinde yazarsak, pardon, e, sinüs A dediğimiz şey hipotenüs iki kök on üç bölü üç. Sinüs A dediğimiz sayı nedir? Sinüs alfa eşittir karşı kök üç, hipotenüs iki kök on üç bölü üç. Ee, evet, şu anda böyle. Şimdi bunu bir bölü eksi sinüs diye yaptığımızda önüne bir eksi gelecek. Ee, ters çevirip çarpıyoruz. Onu da tekrardan ters çevirdiğimizde kök on üç ile iki kök on üçün çarpılması gerekiyor. Ee, pardon, kök üç ters çevirdiğim zaman üç ile kök üç çarpılıyor. O da paydaya gelecek ters çevirdiğimiz için. üç kök üç paydada, iki kök on üç de pay kısmında olacak. Bunu da kök üç ile genişlettiğimiz zaman iki kök on üç yirmi altı otuz dokuz, kök üç ile on üçün çarpımı otuz dokuz yapıyor. Kök üç ile kök üçün çarpımı üç, üç kere üç dokuz. Paydamızda dokuz. Önde de bir eksi var. Çözüm birazcık karışık gelebilir. Ee, birazcık üst düzey bir soru. Onu söyleyeyim. Kolay bir soru değil. Hem trigonometri mantığını düşünmek lazım, hem altıgeni, hem Pisagor'u, hem burada e, birçok şeyi bilmemiz gerekiyor. Güzel ve zor bir soru. E, çözüm bu şekilde gençler. Böyle adım adım dediklerimi anlamaya çalışın. Siz de ona göre çözmeye çalışın. İnşallah faydalı olmuştur. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum gençler.